Herkese merhaba, Flemenkçe öğrenme yolculuğunuza hoş geldiniz. Cümleleri birbirine bağlamak bazen kafa karıştırıcı olabiliyor, değil mi? Ama hiç merak etmeyin, bugün bu konuyu birlikte o kadar basit bir şekilde ele alacağız ki her şey yerli yerine oturacak. Peki bugün neler öğreneceğiz? Gelin hep birlikte bakalım. Önce fikirlerimizi nasıl bağlayacağımızı konuşacağız. Sonra bu konunun en ama en önemli altın kuralını öğreneceğiz. Ardından bağlaçları gruplara ayırıp tek tek inceleyeceğiz. Birlikte küçük bir alıştırma yapacağız ve son olarak da her şeyi güzelce özetleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi öğreneceğimiz bu bağlaçlar var ya, Flemenkçenizi çok daha akıcı ve doğal hale getiren sihirli anahtarlar gibi düşünebilirsiniz. Günlük hayatta kendinizi çok daha rahat ve zengin bir şekilde ifade etmenizi sağlayacaklar. Bu kelimeleri aklımızda kolayca tutabilmek için çok basit bir yöntem kullanacağız. Onları üç gruba ayıracağız. Zaman bildirenler, amaç bildirenler ve neden bildirenler. Bu gruplama, emin olun, işinizi çok kolaylaştıracak. Şimdi geldik dersimizin en can alıcı noktasına. Hem sınavlarda hem de günlük konuşmalarda hata yapmanızı önleyecek o tek ve en önemli altın kuralı. Lütfen bütün dikkatinizi buraya verin. İşte altın kuralımız şu. Bu bağlaçlarla kurulan bir yan cümlenin içinde fiil her zaman ama her zaman cümlenin en sonuna gider. Biliyorum, bu bizim Türkçedeki cümle yapımıza biraz ters, o yüzden en çok buna dikkat etmemiz gerekiyor. Unutmayın, fiil daima en sonda. Bakın aslında ne kadar kolay. Adım adım gidelim. Önce bağlacımızla başlıyoruz, diyelim ki omdat. Sonra özneyi ve cümlenin geri kalanını ekliyoruz, het vandaag ve şimdi o sihirli dokunuş, fiili yani regent'i alıp cümlenin en sonuna taşıyoruz. İşte bu kadar. Omdat het vandaag regent. Peki ya cümlemize bağlaçla başlarsak ne olur? O zaman ufacık bir kural daha devreye giriyor. Ana cümlede, yani virgülden sonraki cümlede fiil ile özne yer değiştirir. Buna devrik yapı diyoruz. Sakın gözünüz korkmasın, örnekle şimdi çok net anlaşılacak. Gelin şu örneğe bakalım. Nadat ik eet, virgül, ga ik werken. Gördünüz mü? Virgülden sonraki ana cümlede normalde ne dememiz gerekirdi? Ik ga. Ama burada ne olmuş? Ga ik. Fiilimiz ga, özneden ik önce gelmiş. İşte kural bu kadar basit. Cümle bağlaçla başlarsa ana cümlenin fiili de hemen öne geçer. Harika. Bu en önemli kuralı anladıysak artık ilk bağlaç grubumuza geçebiliriz. Yani bir eylemin ne zaman olduğunu anlatan nadat ve voordat kelimelerine.
Aradaki fark o kadar net ki. Nadat, bir şeyden sonra ne olduğunu söyler. Tıpkı örnekteki gibi. Yemek yedikten sonra dişlerimi fırçalarım. Voordat ise tam tersi, bir şeyden önce ne olduğunu anlatır. Yemek yemeden önce ellerimi yıkarım. Biri sonra, diğeri önce. Bu kadar basit. Zamanı öğrendik. Sıra geldi bir şeyin neden ya da hangi amaçla yapıldığını anlatan bağlaçlara. Bunlar da zodat, omdat ve doordat. Zodat bir amacı, bir hedefi anlatır. Türkçedeki mek için, sın diye gibi düşünebilirsiniz. Cümleye sorun, neden çok çalışıyorum? Bir amacım var, sınavı geçmek. İşte bu amacı zodat ile ifade ediyoruz. Ik studeer hard, zodat ik het examen haal. Ve şimdi özellikle sınavlarda sıkça karşımıza çıkan o meşhur ikiliye geldik, omdat ve doordat. İkisi de çünkü demek ama aralarında çok önemli bir fark var. Omdat dediğimizde bu kişisel bir sebeptir. Benim fikrim, benim duygum ya da benim seçimimdir. Doordat ise dışarıdan gelen nesnel bir sebeptir, bir gerçektir. Örnekler bu farkı çok güzel açıklıyor. Bakın, taksiye bindim, omdat treni kaçırmak istemedim. Taksiye binmek kimin kararı? Benim. Bu kişisel bir seçim. Şimdi son örneğe bakalım. Sokak ıslak, doordat yağmur yağdı. Sokağın ıslak olmasının sebebi ne? Yağmur. Bu benim fikrim değil, dışarıdan gelen somut bir gerçek. İşte aradaki fark tam olarak bu. Evet, teoriyi öğrendik. Şimdi bakalım ne kadar anladık. Korkmayın, birlikte çok basit, kısacık bir alıştırma yapacağız. Hazır mısınız? İlk cümlemiz geliyor. Ik ga vroeg slapen, nokta nokta, ik morgen fit ben. Yani erken uyuyorum, yarın zinde olayım. Buradaki boşluğa ne gelmeli? Bir amaç mı var yoksa bir neden mi? Birkaç saniye düşünelim. Cevap tabii ki zodat. Harika. Çünkü burada bir amacımız var. Erken uyumamın amacı ne? Yarın zinde olmak. Amaç olduğu için doğru cevap zodat. Sıradaki soru, De wedstrijd is afgelast, ho het hard regent. Yani maç iptal edildi, hoş şiddetli yağmur yağıyor. Peki buradaki sebep kişisel bir yorum mu yoksa dışarıdan gelen somut bir olay mı? Doğru cevap doordat. Tebrikler. Çünkü yağmurun yağması maçın iptal edilmesinin doğrudan, nesnel ve dışsal bir sebebidir. Bu bir fikir değil, bir gerçektir. Gerçekten harika gidiyorsunuz. Dersimizin sonuna yaklaşırken öğrendiğimiz her şeyi şöyle bir toparlayalım ve aklınızda daha iyi kalması için birkaç küçük ipucu verelim, ne dersiniz?
Bu tablo aslında her şeyin özeti. Kısaca nadat ve voordat zaman içinde. Biri sonra, diğeri önce. Zodat bir amaç, bir hedef belirtiyordu. Omdat benim kişisel sebebimdi, doordat ise dışarıdan gelen somut bir gerçekti. Bu kadar basit. Ve en ama en önemli kuralımızı son bir kez daha yüksek sesle tekrar edelim. Bu bağlaçlardan sonra gelen yan cümlenin içinde fiil her zaman cümlenin en sonuna gider. Bunu asla unutmuyoruz. Yani aklınızda kalması gerekenler şunlar. Kelimeleri zaman, amaç ve neden olarak gruplayın. Fiili sona atmayı bir alışkanlık haline getirin. Özellikle sınavlar için omdat yani kişisel fikir ve doordat yani gerçek arasındaki farkı iyi belirleyin. Ve tabii ki en önemlisi her gün basit cümlelerle pratik yapmaktan çekinmeyin. Unutmayın ki Federico Fellini'nin dediği gibi her yeni dil yepyeni bir dünyadır. Bugün o dünyanın kapısını hep birlikte biraz daha araladık. Çalışmalarınızda bol şans ve kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.